Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Granny'yi bitirmeye çalışacağız. Ama arkadaşlar maalesef yani tabletim kaldırmadığı için bir saat falan, ondan arkadaşlar bölüm bölüm yapacağım. Maalesef. Bence iyi bir başlangıç oldu. Bismillah diye başladık. Hiçbir şey yok. Pom Shotgun'un bir parçasını bulduk. Bir de buralara bakalım. Shotgun'un iki parçasını bulduk. Üçüncü parçası da belki ya dışarıdadır ya da belki mutfaktadır, bilmiyoruz. Bakalım. Burada ne çıkarsa iyidir. Ve yapalım ki. Tamam, artık işimiz bayağı bir kolay. Neyse yapalım ki. Şimdi Granny kesin buralardadır. Ondan dolayı uzun yol tercih edeceğim. Burada geliyor. Sen gel, sen gel, sen nereye yaşayacaksın? Buradayım, bak gel. Böyle olmaz ki. Tamam gel. Orada yakalanıyorduk ha. Sen orada kal Granny. Ben de hızlı bir şey alayım okulu. Neredesin? Öncelikle bu Granny'yi öldüreceğim. Sonra parçalar alacağım. Bir şeye bakıp öyle öldüreceğim. Burada benzin var. Bu iyi oldu. Hep hızlı alalım. Ya bunu buraya katalım.
E tamam, shotgun'u tamamladık. Çünkü artık bütün parçalarını biliyoruz. Ne yapalım? İlk önce shotgun'u alalım. Parçalarını tamamlayak. Playhouse. Çok gerekmez. Sen gel, bunu buraya katak. Kapıdan da kaçmayı düşünüyorum. Yani belki kapıdan da kaçabiliriz. Hızlı bunu keselim. Bir de burayı keselim. Sen buraya geç. Granny burada yatmış uzanıyor. Shotgun'un bir parçası burada. Hıp hızlı alalım. Shotgun'un sadece bir parçası kaldı. Onun da yerini biliyorum. Granny doğmadan hıp hızlıca almamız lazım. Aldım. Şimdi hıp hızlı gitmem lazım. Çünkü Granny nerede doğacağını bilmiyorum. Artık nerede doğarsa doğsun. Çünkü doğmuyor. Bir şeye bakmak istiyorum. Tam Granny burada doğmamış. Ses çıkartalım. Gel Granny gel. Anında geliyor. Gel. Bunu kafana sıkacağım. Al artık. Şimdi Granny öldürmek için katacaklarımın yeri bura. Zaten artık bunu biliyorsunuz. Ben burada eşyalar saklıyorum. Çünkü Granny buraya gelemez.
Bu arada arkadaşlar sizler de like atıp abone olmayı unutmayın. Nasıl düşmedi diye. Bir daha deneyelim. He düştü. Hadi. Ne çıkarsa iyidir. Ah, padlock key. O bizim işimize çok yarayacak. Şimdi bunu açalım. Ama biz maalesef giremiyoruz. Şimdi daha arabanın bazı parçalarını bulacağız. Bir İncil'i alalım. İncil'i alalım. İncil neredeydi? Sonra oka bakarız. Sonra oka alırız. Öncelikle bir İncil'i yerine katalım. Neyse. Granny burada doğmuş. Ama artık yerimizi biliyor. Maalesef. Hadi uyan. Bir şey olmaz. İncil'i biz alalım. Devam edelim. Şansımıza da burada doğduk. Ben anlamadım. Niye Granny şansımıza burada doğdu ki? Hep hızlı gidelim. Bir şey yapacağım. Burada şey yapacağım ki mermiyi doldurabileyim. Değişik sesler geliyor.
Hadi be Granny. İşine geldi mi geliyorsun ama. Gel. Yap hızlı, koş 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 koş. Ya bir de tam burada öldürmüştüm ya. Nasıl geçeyim ben şimdi merdivenlerden? Yap hızlı, seni buraya alak. Geri okumuzu alalım. Mutfağa bakmıştık. Hiçbir şey yoktu. Evet, bu vardı. Trunk vardı. Ya. Tabii ben önce bir şey gideceğim. Hızlı kalksa iyi olacak da. İyi yaptık. Hammer falan bulduk. Adamın kafası koptu. Şimdi seni buraya alalım. Buraya baktık. Mat kontrol. İki tanesini şey yapsak yeter. Geçemiyorum. Geçtim. Daha special key bulmadığımız için onu sona bırakayık. Kaç dakika çektik? on bir. Daha çekeriz. Daha hem de çok çekeriz. Maalesef arkadaşlar dediğim gibi tabletim kaldırmıyor fazla süre çekmeme. Yani şöyle diyeyim, on altı dakika çekemiyorum. on beş dakika çekemiyorum. Bunu alalım. Bu da buraya gelsin. Granny acaba doğum, doğmuş mudur? Bilmiyoruz da biz devam edelim. Bence doğmuştur.
Buraya bakayım. Buranın yeri doldu. Şimdi bana yine pusu kurmasın mı? Hayır, kurmuş. Ama biz tabii bu pusuları yemeyiz. Adamın kafasına bu girmiş. İlk videomdaki gibi. Sonra romantik kontrolü alak. Bence çok şey bulduk. Bu da iyi. Tabii romantik kontrolü önce bunları yerine katalım. Sonra da hamuru alalım. Hıp hızlı alalım. Bunu yerine kattık. Gel. Gel bakayım. Gitti. Bu arada arkadaşlar videonun devamı part ikide, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.